Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, kristal açılışı yapacağım. E, bir süredir video atmıyordum, bunun nedenini açıkladım. Tekrar burada da söyleyeceğim. Hani e, final sınavlarım var, ayrı bir yoğunluğum var. Başka sebeplerden dolayı. Tam böyle videolar son hız devam ederken bir anda kesildi. Millet öldüm falan sandı herhalde. Tabi alışkın değiller. Kristal açacağım. E, çok bir şey açmayacağım. Geçen seferki üç tane altı yıldız felaketinden sonra hiçbir beklentim yok. Oraya çok büyük beklentilerle gittim ama burada hiçbir beklentim yok. Burada bu sefer bir tane e, altı yıldızım var. Bu sefer bu taktiği yapacağım. Bunu hani yıllardır yaklaşık on beş bu taktik bana söyleniyor. Ben bunu bu sefer yapacağım. Eğer bu taktik işe yararsa bundan sonra premiumları bile e, İngilizce'de açmayı düşünüyorum. Şimdi ne açacağım? E, kırk dokuz bin parça beş yıldızım var. Büyük üstad kristallerini açıp iki tane maksimum dört yıldız çıkartırsam onu beş tane yapabilirim. Ama zor bir ihtimal. Yani minimum dört tane beş yıldız, bir tane de altı yıldız açacağım. Hemen dilimizi İngilizce yapalım. Derin bir nefes al. Geçen sefer gelen altı yıldızları unutmaya çalışıyorum da. Şunları açacağım ilk. altı yıldızdan ne beklediğimi söylemiştim. Ee, abi hepsi, inanmıyorum ya. Hepsi üç yıldız. Düşman başına. Bir tane dört yıldız için uğraşmayacağım. Ee, altı yıldızdan ne beklediğimi söyledim. Ee, bir tane beceri istiyorum. Çünkü beceri uyandırmam var benim. altı yıldız. Beceriden çok bir top hero yok. Hani ne çıkabilir? Nick Fury çıkabilir. Egan çıkabilir. Bir de gece maymununu atabilirim. Hani bunların dışında bir şey yok. altı yıldızdan bunlardan birini istiyorum. Yani tabii ki de <laughs> herhangi bir top hero gelirse de hayır demem. Sonuçta şansım çok iyi gitmiyor. Evet, Kamala. Şu an bunu çok önemsemiyorum, bundan çıkanları.
<laughs> Sonunda yeni bir karakter. Ya şeyden çok korkuyorum. Ben ne zaman altı yıldız açsam, genelde biriktirip açtığım için beş yıldızını açtığım karakterin altı yıldızı mutlaka bana geliyor. Demir Vatansever, e, Groot, bunlar yani en büyük örnekleri. Şimdi korkuyorum Kamala Gambit falan gelecek diye. Güzel, iki tane yeni karakter. Yani Kamala'nın Gambit'in gelmesinden o kadar çok korkuyorum ki. Tamam. üç tane yeni karakter. Evet, hadi bakalım. Hiç hiçbir beklentim yok. Hiçbir beklentim yok. Kesin söveceğim. Allah kahretsin. <laughs> Çok korkuyorum. Hadi ya. Allah belanı versin senin. Allah'ın apaçisi, şu tipe bak ya. Ya bir insanın altı yıldızlarda hiç mi yüzü gülmez arkadaş? Bu nedir ya? Yok, bunun taktikle falan alakası yok yani. <laughs> Çok, çok kötü ya. Harbi çok kötü. Yok, ben gene kapanış falan yapmayacağım. Bu kadar şanssız olamaz bir insan.